Bir zaferdir sonuçlar. Kürt oylarını alabilmek için iktidarın olağanüstü bir çabası olmuştur. Kürtlerde belli oranda iktidara yönelme var. Diğer de tabii ki Kürtler bugüne kadar temsil ettiği iddiasında bulunan P K K ve H D P büyük yanlışlar yapmıştır. Kürt Ulusal Hareketi'nin tarihinde en büyük yanlışlar bu geride bıraktığımız iki yıllık süreçte yaşandı. Öcalan cezaevi koşullarında imka-, kısıtlı imkanlarda barışçıl çözüm çabalarını yürütürken Kandil yine siyasi boyutta H D P güçlü bir katılım göstermemiş. Yani çözüm sürecine, siyasi çözüm sürecine çok canlı, içten, içtenlikli bir katılım göstermemiştir. Bu sürecin sonuç vermeyeceği düşüncesinde hareketle yani bir e, muhalefet yürütmüşlerdir. Nitekim yedi Haziran seçimlerinin ardında bu süreç aksamaya başlamış. Kasım seçimleriyle birlikte süreç tümüyle tasfiye olmuştur. Artık çözüm sürecinde bahsetmek mümkün olmamıştır. Eğer P K K bir destek bulamıyorsa bu halkın onun izlediği çizgiyi benimsememesidir. Halk birçok yerde tepki göstermiş. Ben Handek, Handek Savaşı yahut bir sokak savaşında yana değil mi demiştir. Ben siyasi mücadeleden yanayım. yedi Haziran seçimlerinde seksen parlamenter çıkarmışım. Eğer müttefikler de oluşturursam bunu iki katına çıkarabilirim. Ve Türkiye zemini de buna uygun. Gerek eldeki demokratik kazanımlar, gerekse genel toplumsal yapı dikkate alındığında seksenin iki katına ulaşmak mümkün. E bu da şu demektir. Yani belediye yönetimlerini de dikkate aldığımızda yani bir siyasal çözüm olanağı vardır. Şimdi bu siyasal çözüm olanaklarının savaşa kurban edildiği bir ortamda halkın bir kesimi küsmüştür.
P K K'dan kopmuş, yani H D P tercih etmeyenler de namus belasına H D P vermiştir. Yani belki yüzde beş Kürtler içinde yüzde beşlik bir kesim ya başka yoktur. Başka bir tercihimiz söz konusu değil. O zaman tekrar istemesek de H D P verelim. Hendek Savaşı bana göre bir intihar savaşı. Aslında P K K'nın kendi gücüyle iktidar olma durumu söz konusu değildir. Hendek Savaşı bir intihar savaşıdır. Ve nitekim hiçbir dönemde P K K'nın vermediği kayıplar bu dönemde verilmiştir. Kaç mahalleyi kurtardın? Kaç mıntıkayı kurtardın? Hangi kurumların ayaktadır? E, tüm kurumların darmadağın. Kültürel kurumlar dahil. E, bir sürü radyo, televizyon yayını yapılıyordu. Bunlar hepsi gitti. Sen bunları koruyamadın. Yine artık halkla ilişkin zayıfladı. Artı çok maddi ve manevi kayıplar var. E şimdi bunları kabullenmen gerekiyor. Yani yaşadığın bir yenilgi. Kürtlerin hiçbir kesimi geride bıraktığımız iki yıllık süreç içerisinde savaşa hazır değildi. Herkes silahı indirmeyi, siyasette soyunmayı esas alıyordu. Bu psikolojiyle yoğunlaş, yoğunlaşma yaşanıyordu. Savaş değil, barış. Herkesin yükselttiği slogan yaşasın barıştır. Kürtçe bir aşitidir. yedi sekiz Ekim olaylarında görüldüğü gibi bir çeşit isyan başlattı. Yine askeri önderlik bir miktar silahı ele yardım aldılar, ele geçirildi diye bir miktar silah kendisini yıkılmaz gördüler ve savaşa girdiler. Hem siyasi önderliğin hem de askeri önderliğin büyük hatası var. E halk böylesi bariz hatalar yahut kaba hatalar, büyük hatalar yapan bir önderliği hiçbir zaman ödüllendirmez, cezalandırılır. Ha bu da kimde halk nasıl ifade etti? Tutuklandıklarında diyelim gösteriler düzenlemedi. Yine tutuklu oldukları sürece onların özgürlüğü için yoğun bir çaba içerisine girmedi. Ve Kürt halkı diyor ki ben senin izlediğin politikalardan yana değilim.
Bunu söylerken şunu da eklemek gerekir. Yani eğer iktidar bu referandumda da Güney ve Güneydoğu'da bir miktar oy almışsa yahut bekleneninden fazla almışsa bundan yine bu cezalandırmanın rolü vardır. Avrupa ile Türkiye arasındaki mücadelenin geçmişi çok eskiye dayanır. Bana göre ta Viyana kuşatmasına kadar bu uzar. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun gelişme ve genişleme dönemine dayanır. Yani Türkiye Kürtlerin de desteğini alarak Avrupa'da bir yayılması var. Ve biliyoruz ki Avrupa'da yayılması ta Viyana kapılarına kadar dayanır. Ondan sonra doğuya döner. Müslüman ülkeler üzerinde bir egemenlik tesis eder. İşte bu Osmanlı İmparatorluğu döneminde Türk, Türklerin elde ettiği zaferler Avrupa tarafında hiçbir zaman hazmedilmemiştir. Ha, bunun intikamını almak istemişlerdir. Bu noktada diyelim Avrupa ve dünyanın büyük ülkeleri biraz da geçmişlerinden dolayı fırsat bulduğunda Türkiye'de intikam almaya çalışmışlardır. Daha yeni değil. Biz P K K saflarındayken Öcalan'ın yakalanması sürecini yakından takip ettik. Öcalan'ı bir biçimde Türkiye tarafında cezalandırmasını istediler, öldürülmesini istediler. Açıkça belirteyim. Eğer Öcalan Türkiye'nin eline düşer, Türkiye Öcalan'ı tasfiye ederse bir Kürt-Türk savaşı başlar. Her iki tarafta da ne kadar ölmüşse onlar için önemli değil. Kürt sorunu çözülürse Türkiye uçuşa geçer. Türkiye'nin önünü kimse alamaz. Ha, Türkiye'yi durduracak en büyük güç Kürtlerdir. Ve biliyoruz ki bu nedenle hem bazı uluslararası güçler, bazı bölgesel güçler P K K'yı bir savaş gücü olarak tekrar kimisi açık, kimisi yarı açık, kimisi kapalı bir biçimde destekledi. Ve P K K tarihinde görmediği bir dış desteğe sahip oldu. Her türlü silah, yine maddi zenginlik artık hizmetlerindedir. Ve burada diyelim Büyük bir dayandıkları toplumsal zemin de var. Bu temelde yani baş, hala yeterince başardıklarını söyleyemeyiz. Bir iç savaş durumunu da ortaya çıkarmak isterler. Eğer önü alınamazsa. Yani bu nedenle şeydir, e, yani P K K'yı destekliyorlar. Bana göre Y P G ve P Y D Amerika, Rusya'nın da ötesinde NATO tarafında destekleniyor. Bir güvenilir dosta aldığım bilgiye göre bir buçuk yıl önce NATO artık Türkiye'nin sorumluluklarının sorumluluğunu üstlenmediğini, onu savunma diye NATO'nun ilkelerindeki ilkeyi artık yerine getiremeyeceklerini, kim Türkiye ile savaşırsa kendileri için sorun olmayacağını bir biçimde P K K'ye iletmiştir. Yani artık Türkiye NATO savunmasında değil. Bazı zorlama açıklamalarla, politik açıklamalarla şey deseler de Türkiye üyemizdir, bu önemli bir üyemizdir, şöyle koruyacağız, böyle koruyacağız. Bu gerçeği ifade etmiyor. Ama bu büyük devletler perde arkasında anlaşmalıdır. Ve bu anlaşmada da yani Orta Doğu'yu yeniden biçimlendirirken tekrar böyle kendilerini dinleyebilecek bir, dinletebilecekleri bir statü yaratmak istiyorlar. Yani P K K savaşı resmen bin dokuz yüz seksen dört on beş Ağustos'unda başladı. O günden bugüne her zaman Avrupa ülkelerinde aktif oldu. Binlerce kişi ülkeden, ülkelerden geldi, P K K saflarına katıldı. Binlerce genç. O en zor dönemlerde bile P K K'yı ayakta tutan savaş gücüydü. Yine savaşın başlangıcında günümüze kadar maddi açıda Avrupalı Kürtler her zaman P K K'ye büyük destek sunmuştur. Bundan dolayı diyoruz ki Avrupalı Kürtlerin sağladığı destekle P K K savaşı finanse etmiştir. Ha, Avrupa ülkeleri zaman zaman sınırlı yönelimler yapsalar da esas olarak P K K faaliyetini serbestçe yürütebilmiştir.
Ha, bugünkü koşullarda görülen odur ki o örtülü destek daha açık bir hale gelecektir ve bana göre Avrupa Türkiye'yi ekonomik ve diğer açılarda kuşatarak yani P K K'nın mücadelesini sürdürmesi için daha uygun koşullar sunuyor. Uygun koşullar sunacaktır. Bütün Avrupa ülkeleri aynı tutum içindeler. Bazıları diyelim aktif, bazıları daha pasif bir tutumun sahibidirler. Özü itibariyle herkes P K K'nın yürüttüğü savaşta Türkiye'nin frenlenmesini istiyor. Yani bir diyelim Almanya, Fransa, İngiltere, yani her hepsinin üç aşağı beş yukarı yaklaşımı aynıdır. Peşmerge'ye verilen silah da P K K'nın eline geçer. Irak ordusuna verilen silah da P K K'nın eline geçer. Evet, ideolojik yakınlığı olan P Y D ve Y P G'den P K K'nın eline silah geçmesi bana göre daha fazla mümkündür. Yani Orta Doğu'da silahların bir elden diğerine geçmesinin şeyi yoktur, tedbiri yoktur. Bir savaş alanı olduğu için her gücün silahı pazara şu ve bu biçimde gelir ve bu her, bütün güçlerin eline geçebilir. DAEŞ'in eline de geçer. Nitekim DAEŞ silah fabrikaları yoktur. Ya devletlerden alıyor ya diyelim pazardan alıyor. İhtiyacını böyle karşılıyor. Yani P Y D ile Y P G'nin silahlarının P K K'nın eline geçmesi bana göre bu savaş ortamında mümkündür. Kimse de bunun önünü alamaz.